Kimler Türkovac aşısı olabiliyor, yerli aşı olabiliyor? Hangi şehirlerde, sağlık merkezlerinde Türkovac uygulanıyor? Gelin bu haberi de beraber izleyelim.
Yerli aşıya destek istedi. Herkesi Türkovac aşısı olmaya davet etti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından 3. doz aşı sırası gelenlere Türkovac çağrısı yaptı. Turkovac'ın etkinlik değerlendirmesi kapsamında gönüllü olmak isteyenlerin başvuruları e-nabız üzerinden alınmaya başladı.
Tıpkı Sinovac gibi etkinliğini karşılaştırmak amaçlı iki koldan, yani bir kolda Sinovac, bir kolda da Turkovac'ın olduğu bir çalışma. Amaç da etkinliği değerlendirmek, tıpkı Sinovac gibi etkin olduğunu ortaya koymak.
Aşı olmak isteyen gönüllülerde bazı şartlar aranıyor.
İki doz Sinovac sonrası en az 90 gün geçmiş olanlar, 18-59 yaş arası herhangi bir kronik rahatsızlığı olmayanlar, gebelik, şu an gebelik durumu olmayıp 3 ay içinde de gebelik düşüncesi olmayan kişiler 3. doz Türkovac için başvurabilirler.
Uzmanlar yerli aşıda ciddi bir yan etki beklemiyor.
En çok beklediğimiz yan etki gene yapılan alanda kızarıklık, hafif ateş ve halsizlik şeklinde bekliyoruz.
Hatırlatma dozu uygulaması başta şehir hastaneleri olmak üzere 41 merkezde uygulanıyor. Aşının seri üretimine geçirebilmesi için en az 3000 kişinin hatırlatma dozunda Turkovac'ı tercih etmesi gerekiyor.